Evet, yayınımıza kısa bir ara vereceğiz. O aradan sonra da Amerika'ya, Chicago'ya uzanacağız. Telefon bağlantımız olacak. Telefon bağlantımızdan önce kısa bir reklam aramız ve bir parça aramız var. Hemen ardından yaklaşık bir 5 dakika sonra tekrar Haber Panorama'da birlikte olacağız. Efendim, Chicago'da Kapadokya bölgesini tanıtan, Kapadokya bölgesinin tarihi ve turistik değerlerini tanıtan bir eğitimciye uzanacağız. Anıl Üstün Öztürk'e uzanacağız. Onunla kısa bir sohbetimiz olacak telefon bağlantısıyla. Bir kez daha Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sıradaki parçayı ben size armağan edeyim hocam. Sizin armağan etmek istediğiniz birileri var mı?
Tüm hemşerilerimize diyelim.
Eyvallah, eyvallah. Tekrar teşekkür ediyorum. Ben de bu parçayı Elif Üstün'e ve tüm sevdiklerine armağan edeyim. Radyo Kapadokya'da biraz sonra Haber Panorama devam edecek.
Ne başkası oldu ne de olacak. Sen çalmazsan kapım açılmayacak. Şimdi içimde yanan bu ateş sanma ki bir son bulacak. Hiç utanmam gülüm, divaneyim. Parçalanmış dünyam, viraneyim. Seni her şeyden çok çok istedim, vuruldum, avareyim. Ne olurdu benim olsan, şu yaralarımı sarsan, Bıktım artık yol almaktan, önüme çıkıp durdursan gidiyorum buralardan. Tüm rüzgarlar senin olsun, benden ayrı rüyadasın. Dilerim bir gün uyanırsın. Yıllar sonra bir gün yaşlandığında, o ipek saçların ardında, kuru yaprak gibi dağıldığında kalırsın tek başına. Oysa seni ne çok, ne çok sevmiştim. Tüm çiçeklerimi sana dermiştim. Şimdi ellerim boş, yüreğim sarhoş. Oysa neler ümit etmiştim. Ne olurdu benim olsan, şu yaralarımı sarsan. Bıktım artık yol almaktan, önüme çıkıp durdursan gidiyorum buralardan. Tüm rüzgarlar senin olsun, benden ayrı rüyadasın. Dilerim bir gün uyanırsın. Elimde eski bir aşktan kalma tutku damlacıkları. Arkamda diz boyu balçık hatıraların çığlığı var. Yırtmış atmışım her şeyi. Bir ben kalmışım ortada, bir de sen içimde. Ta şuramda. Kendimden geçiyorum. Özlemişim seni bir tanem. Gel döndür beni bu yollardan. Hadi. Bekliyorum.
Kapadokya FM İnternette www.kapadokyam.com adresinde. Tıkla dinle, tıkla mesaj yolla.
Kapadokya FM istek şarkı ve mesajlarınızı 0850 441 94 50 numarasına WhatsApp üzerinden 7 gün 24 saat iletebilirsiniz. Sizler için en iyisi. 94.5 Radyo Kapadokya.
Türkiye'nin sesi, radyoların hepsi Radyosfer'de, Radyosfer.
Radyosfer'le Kapadokya FM her zaman yanınızda. Radyosfer, iOS ve Android Market'te. Uygulamayı indir, Kapadokya FM'i favorilerine ekle ve kesintisiz radyo dinlemenin keyfini çıkar.
Radyoların hepsi Radyosfer'de, Radyosfer.
Nevşehir Şura Spot tüm mobilya ürünlerinde üretimden kullanıcıya direkt satış yaparak kaliteyi ucuza veriyor. Bu hafta ortopedik yaylı yataklarda şok indirimler var. 90 x 190 Lux Life Ortopedik 300 TL, 90 x 190 Lilium Full Ortopedik 450 TL, 90 x 190 Konfor Petli Full Ortopedik 600 TL. Diğer yatak boyutları ve fiyatları için www.suraspot.com ya da mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Şura Spot Nevşehir Lisesi karşısı 0384 421 2002.
27 Aralık Pazartesi günü saat 13-15 arası İl AFAD Müdürlüğü'nde görevli Şube Müdürü Oğuz Doğan, deprem ve AFAD'larla ilgili bilgi vermek üzere Ömer Kavak'ın hazırlayıp sunduğu Hepimiz Biraz Farklıyız Görmeyen Gözler programında. Kaçırmayınız. Sevgi ve saygılarımla.
Promix Medya ve Prodüksiyon, turizm, sanayi, inşaat, mimari, gıda ve daha pek çok sektöre uzman ekibi ve deneyimli kadrosuyla değer katmaya devam ediyor. Eğer kurumsal bir şirketseniz ya da internetteki itibarınıza ve marka değerinize kıymet veren bir bireyseniz, çeyrek asrını doldurmuş Promix Medya ve Prodüksiyon olarak bir yılınızı planlayalım. Siz de gazetede, Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, billboardlarda ve tüm reklam alanlarında geç kalmadan yerinizi alın, bütçenizi planlı ve ekonomik kullanın. Promix Medya ve Prodüksiyon 0384 213 99 85 0384 213 99 85.
Kapadokya'nın en eski haber sitesi olma özelliğini gururla taşıyan Kapadokya CC, medya sektöründeki gelişmelere paralel olarak kendini yenilemeyi başarmış, her zaman en doğru ve tarafsız habercilik ilkesini benimsemiştir. Bölgemizdeki kaliteli ve hızlı bilgiyi sizlere sunan Kapadokya CC, yeni döneminde sizlere yerel ve uluslararası haber paylaşımlarının yanı sıra sağlık, siyaset, eğitim, bilim, kültür sanat, müzik, eğlence ve magazin haberleriyle de sizlere merhaba diyor. Kapadokya'nın haberdeki tek adresi, tecrübesi ve öncü değerleriyle Kapadokya CC. Kapadokya CC.
İnegöl Home Exclusive Mobilya Mağazası. Dövize inat indirim ve yeni yıl kampanyalarımızla evlerinizin baş köşelerine gözümüzü diktik. Baza, yatak, koltuk takımı, yatak odası, yemek odası. Kısacası evinize lazım olan mobilya ekipmanları İnegöl Home Exclusive mağazasında. Ayrıca bu ay açılışımıza özel özel indirimlerimiz için sizleri mağazamıza bekliyoruz. Adres 2000 Evler Mahallesi Zübeyde Hanım Caddesi, Hastane Kavşağı ilerisi, İl Özel İdare Karşısı Nevşehir. Telefon 0545 168 50 68.
Sigortada sınırlar yok, hizmette güler yüz çok. Araban güvenli yollarda, işte Bahadır Sigorta. Nevşehir'e yakıştı çok, sigortanda sorunlar yok. Etika güvencesiyle, işte Bahadır Sigorta, işte Bahadır Sigorta.
Albert Genau Nevşehir Yetkili Üretici Bayiliğinden sonra şimdi de Winsa PVC pencere kapı panjur sistemleriyle hizmetinizdeyiz. Vefa Güngör güven inşa eder. Titizlik ve profesyonellikle büyük projeleri güzel gösteren değer. Vefa Güngör, beklentilerinize uygun ürün, hizmet ve kaliteyi sunuyor. Pencere kapı sistemleri, cam balkon sistemleri, sürme sistemleri, panjur ve kepenk sistemleri her zaman en iyisi. Vefa Güngör. İletişim 0384 212 80 71 0384 212 80 71.
Evet, tekrar Radyo Kapadokya'dayız. Radyo Kapadokya'ya bir kez daha hoş geldiniz. Haber Panorama devam ediyor. İlk bölümde İlim Yayma Cemiyeti Nevşehir Şube Başkanı ve aynı zamanda Milli İrade Platformu Başkanı Mustafa Özdemir'i konuk ettik. Ve birazdan da Amerika'ya, Chicago'ya uzanacağız. Bazen benim dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Birazdan oradan bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Anıl Üstün Öztürk bizlerle birlikte olacak. Eğitimci ve duygu koçu. Kendisinin Kapadokya bölgesini tanıtan çalışmaları var. Güzel de çalışmaları var. Onlara değineceğiz biraz sonra. 94.5'te sizlerle birlikteyiz. Keyif FM'de sizlerle birlikteyiz. Aynı zamanda YouTube'da, YouTube kanalımızda, Kanal Kapadokya'da sizlerle birlikteyiz. Hemen sohbetimize geçiyoruz.
Evet, Anıl Hanım, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, benim sesim iyi geliyor mu?
Evet, ben buradan biraz daha yardımcı olacağım. İyi gelecek Allah'ın izniyle. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Evet. Öncelikle sizi bir tanıyalım. Kendinizi kısa da olsa bir tanıtır mısınız sohbetimizin başında?
Ali Bey, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Onore ettiniz beni, bu davetiniz benim için çok kıymetliydi. An itibariyle Chicago, Amerika'da sabah 6:18 seher vakti, sanki böyle seher vakti bizim ellere ziyarete gelmiş hissiyatındayım şu anda. Yani bütün Nevşehir halkına, şu anda bizi dinleyenlere, yüreğine dokunan, sesimin yüreğine dokunan herkese Amerika'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum.
Ben bu saatte arayarak sizi uyandırmadım inşallah.
Hayır, hayır, ben güne erken başlayanlardanım zaten.
Heh, heh.
Benim için hiç sıkıntı yok. Gece 3'te, gece 2'de de program koysanız ben okeyim, yani katılırım.
Eyvallah.
Ne gerekiyorsa memleketim için, vatanım için her daim hazırım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Kapadokya bölgesine ilginiz yanılmıyorsam aynı zamanda Nevşehir'de doğup büyümenizin de etkisi var. Bir anlatır mısınız nedir? Nerede okudunuz? Nerede yaşadınız? Şu anda neden Amerika'dasınız? Ona da bir değinelim isterseniz.
Evet, ben Nevşehir doğma büyüme, Anıl Üstün Öztürk. Nevşehir benim için ailemin göç ettiği, ekonomik olarak orada babamın işi nedeniyle göç ettiği bir serüvenin başlangıcı. Belki Üstün ailesi için bir yeni başlangıçtı ama Nevşehir'e güzellik katan onların cihetiyle belki de bendim. Nevşehir doğma büyümeyim, Nevşehirliyim ve bundan hep gurur duyarım. Yani Kapadokya benim için aşktır, memleket zaten siz biliyorsunuz biz Türk eğitim sisteminde hep böyle vatan sevgisi, memleket sevgisi, bayrak sevgisi, hep o temalarla yetişmiş bir nesiliz. O yüzden yani ben de çok sevgi dolu, coşkulu bir insan olarak şu an aynı hissiyatı hissediyorum inanın. Yani bir İstiklal Marşı dinlemekten, bir Vatan Millet Sakarya şiiri dinlemekten her zaman böyle duygulanırım. Çok duygusal bir insanım. Ama işte ilk orta ve lise öğrenimimi Nevşehir'de tamamladıktan sonra Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezun oldum. Bir süre Türkiye'de öğretmenlik yaptım. Tabii benim bu marjinal yanım dolayısıyla aslında Z kuşağı da değilim ama sürekli bir değişiklik arayışı, ne yapabilirim, ben ne yapabilirim sorusuyla bir Green Card başvurum olmuştu 2008'de.
Evet.
Tabii bu uzun bir süreç.
2009'da başvurumun kabul edildiği ve artık Amerika'da yaşama ve çalışma hakkı kazandığıma dair bir zarf gelmişti. O gün çok heyecanlanmıştım. O günü de bugün gibi hatırlıyorum. Daha sonra işte macera dolu Amerika'ya bir serüven başladı. Eşimle karar verirken 5 yıl kalacağız. Çünkü 5 yıl Amerika'da yaşarsanız Amerikan vatandaşı oluyorsunuz ve biz vatanımıza geri döneceğiz diyerekten yola çıktık. 2 Temmuz 2010'du, Cuma günüydü, hiç unutmuyorum. Artık görevli dedi ki İstanbul Havalimanı'nda şu çizgiyi geçtikten sonra Amerikan sınırlarına giriyorsunuz. Eşimin gözlerine baktım, ne olur biraz daha kalabilir miyiz hani böyle. Ondan sonra bitmedi, bitmiyor 5 yılda. Yeni yani düzen kurmak, çocuklarla birlikte yeni bir ülkeye uyum sağlamak o kadar zordu ki şu anda 12. yılın içerisindeyiz, 11,5 yıldır Amerika'dayız. O şekilde yolculuğumuz devam ediyor, hayat yolculuğumuz. Bununla birlikte ben neler yapabilirim Amerika'da, eğitimime neler katabilirim, ben Amerika'ya neler katabilirim, Amerika'nın bana kattığı şeyleri ülkeme nasıl katabilirim zihniyetiyle hiç durmadım yani. Sürekli araştırdım, okudum, kültürü tanımaya çalıştım. Onların bana katkısı ne olur, benim onlara katkım ne olur? Çünkü ben daha önceki röportajlarda da belirttiğim gibi hani bir bütün olarak algılanmak istiyorum. Evet, bu bir Türk kadını, Türk eğitimcisi, görünüş itibariyle de Müslüman bir kadın.
Evet.
Bunun işte bize yansıyan boyutu neler? Çünkü insanlar ona bakar Amerika'da. Sen bana ne katıyorsun, ben sana ne katacağım günün sonunda. Ben de değişik iş başvurularında bulundum, değişik yerlerde çalıştım. Maceralarım uzun sürdü. Hatta bir ara otomasyon mühendisliğine sardım ama orada duygu yoktu, ayrıldım. Şu anda Avrupa'dan duygu koçluğu ve biyoenerjistik eğitimim tamamlanmak üzere. Onun da yine ülkeme ve Amerika'ya katkılarını nasıl olacağını planlamaktayım. Ama onun yanı sıra asıl Kapadokya hayali şöyle başladı tanıtımı.
Evet.
Akademia Language Center var. Yani Akademia Dil Okulu. Ben internetten iş başvurusu da bulunurken, iş ararken orada bir Türkçe öğretmenine ihtiyaç vardı. Yani çok ilginç değil mi? Amerika gibi bir yerde Türkçe öğretmeni aranıyor. Allah Allah dedim ya, bu gerçek haber mi, yalan haber mi? Ama çok ilgilendim. Zaten CV'mi gönderdim, hemen dönüt aldım. İşte hemen gittim, iş görüşmesine gittim, hemen başlıyorsunuz dedi. Oranın da İngiliz bir müdüre hanımı var. İşte o zaman dedim ki ben ortam buldum. Yani hem öğrencilere Türkçe öğreteceğim, bu benim dilim. Biliyorsunuz yani dil, Türk Türk dili çok zengin bir dil, çok zengin bir kültüre ait, çok tarihi geçmişi olan bir dil.
Evet.
Zaten ben Türkçe aşığı, Türkçeyi iyi kullanmalıyım, güzel kullanmalıyım, güzel konuşmalıyım, güzel yazmalıyım. Hep böyle öğrenciyken de böyle olduğum için evet, yani bana güzel bir kapı aralanmıştı. Ben çocuklara Türkçe öğretiyordum. Hatta diyorlardı ki sadece dille kalma, kültürü öğret. Tabii ki nereden başlarsınız kültürü öğretmeye? Doğduğunuz, büyüdüğünüz topraklardan. Kapadokya zaten gördükleri anda gerçek mi, bu gerçek mi falan böyle çocuklar çok şaşırıyorlar. Çok çok etkileniyor insanlar böyle Kapadokya'yı görmekten. Hatta çalışma arkadaşlarıma, velilerime, herkese yani böyle konu açıldığı zaman da evet düşünürseniz bir tatilinizi de Kapadokya'da geçirebilirsiniz. Gerçekten tarihi mekanlar, yani insanımız sevecendir, sizi güzel karşılarlar. Tatilinizin sonunda memnuniyetle ayrılırsınız ülkemizden. Gerçekten bizim ülkemiz cennet vatan, havası suyu görülmeye değer. Ben de katkıda bulunurum, yardımcı olurum. Hani gitme evrenizde, yer ayarlamasında falan. Bu konuda da benim ortaokul arkadaşlarımın motivasyonu çok yüksek oldu bana. Son zamanlarda daha sık görüşmeye başlamıştık. Onların da teşviki ve motivasyonları çok fazlaydı. İşte şöyle yaparsan böyle yaparız, böyle projeler geliştiririz falan diye. Onlara da buradan özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Birlikten gerçekten kuvvet doğdu. O şekilde ben şu anda Amerika'da benim 125 öğrencim Kapadokya ile ilgili bir proje hazırlıyor. O ödev olarak verdim ama bu demek oluyor ki yani 125 ailede Kapadokya gündem oldu.
Evet.
Yani kulaklarına bir
Bundan sonraki... Evet. Devam edin. Devam edin.
kar suyu kaçtı. Yani evet Türkiye böyle bir ülkeymiş, böyle güzellikleri varmış, tarihi varmış. Malum Amerika'nın da çok tarihi olmadığı için insanlar için bu çok muhteşem bir şey yani.
Evet. İlerleyen süreçte yapmayı planladığınız bir çalışma var mı?
Ya tabii ki bizim dönüşümüz ancak ve ancak vatana olacak. Yani ben buralarda kalmak, buralarda ölmek, buralarda defnedilmek istemiyorum. Çocuklarımı da Türk, yani her ne kadar ben evde Türk kültürü ve ahlakı yetiştirmeye çalışsam da her şey yerinde yaşanıyor, yerinde öğreniliyor. Hani ben dönüşte burada Amerika'nın bana kattığı teknolojik gelişmeler olsun, bilgiler olsun. Ben Amerika'dan ne öğrendiysem onu Türk eğitim sistemine, Türkiye'ye nasıl böyle kanalize ederim? Onu düşünerekten işte Nevşehir'de özellikle mezun olduğum okullarda seminerler vermek istiyorum.
Evet.
Yetişkinler için ezberleri bozmaya geldim başlıklı seminerlerim var. Neden ezberleri bozacağız? Yani başka kültürleri gördüm. Çok düşündüm, üzerinde çok çalışmalar yaptım. Bu konuda bizim gerçekten Türk milleti olarak bazı konularda Bir tıkanıklıklarımız var. Belki ben vesile olurum, belki insanlar bana vesile olur ve daha iyi yaşamak, yaşam kalitemizi yükseltmek niyetiyle bir yolculuğum, bir hayalim var. Nasip olursa inşallah.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. İlerleyen günlerde bu konudaki, bu yöndeki çalışmalarınızı yine dinleyicilerimize aktarmaya devam ederiz inşallah. Son sözlerinizi alayım mı ben?
Son, müsaade ederseniz bir dörtlükle ayrılmak istiyorum.
Tabii ki.
Gurbet eli bizim için yaptılar, çatısını pek muntazam çattılar. Ölüm ile ayrılığı tarttılar, 50 dirhem fazla geldi ayrılık. İşte buradaki yaptığımız her şey bu ayrılık acısını, hasreti, özlemi dindirmek için. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Çalışmalarınızı takip etmeye devam edeceğiz inşallah. Allah kolaylıklar versin.
Çok teşekkür ediyorum. Onur ettiniz. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Radyo Kapadokya'dayız. Radyo Kapadokya'da bugün de programımızın sonuna geldik. Hemen hatırlatalım. Biraz önce Anıl Üstün Öztürk'le sohbetimiz vardı. Chicago'dan bağlandı telefon bağlantısıyla. Kendisi Kapadokya'nın tanıtımı adına, bölgenin tanıtımı adına çalışmalarda bulunuyor. Bulunmaya da devam edecek. Biz de onun çalışmalarını zaman zaman radyomuz aracılığıyla, zaman zaman kapadokya.cc internet sitemiz aracılığıyla, eğer Amerika'dan Nevşehir'e teşrif eder gelirse stüdyomuzda bizzat kendisini ağırlayarak inşallah duyurmaya devam edeceğiz. Programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz dedik. Birkaç anonsumuz var. Onları da edelim. Bizden sonra saat 14'te de canlı yayınımız var. Radyo Kapadokya'da canlı yayınlar devam edecek. Efendim 27'sinde pazartesi günü iki ayrı canlı yayınımız var. Onu da duyuralım. AK Parti Nevşehir Millet